A hiç darılmayalım. Sus pus unutmayalım. Ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım. Kıyamam dayanamam ben sana Bir tanecik aşkım Mum gibi eriyorum sana Sensiz her an ziyan Tamamlanıyorum sarılınca bir tahliyeci göz gönlüm Bu gibi bitiyorum sana Senden başkasını yana <laughs> Canımdan hiç bırakma Ü Üzülmeyelim Hiç mi hiç üzmeyelim Seninle hep gülelim Hem salsız edelim hiç kırılmayalım. Hiç mi hiç kırmayalım? Ben sensiz ne yaparım? Gel bir sarıl bakalım. Aman dayanamam ben sana. Tahminecek aşkım. Bunun gibi eliyorum sana. Sensiz sarılacağım. Tamam dönüyorum sarılacağım. Mum gibi bitiyorum sana Senden başkası yalan Tutun bana hediye